Videoyu sosyal medya üzerinde bir meslek grubuna karşı e, yapılan linç ve hakarete varan yorumlar üzerine yayınlamak istedim. Açıkçası bu olayda beni en çok üzen nokta da bu oldu. yedi Şubat akşamı Kim Milyoner Olmak İster yarışmasına yurt dışında yaşayan bir arkadaşım katıldı. Takıldığı bir soru için beni aradı. Videoda da olduğu gibi ilk esnada soru ve şıkları hiç duymadım. Sesin gelmediğini söyleyip tekrar etmesi gerektiğini söyledim. Ee, ilk şık olan omurilik sarımsağını duydum sadece. Sonrasında diğer şıkları tekrar etmesini istedim. O esnada ses kesilince e, şıklarda omurilik soğanın olması gerektiğini söyledim. E, videolarda bu yok. Muhtemelen süre kaynaklı burası kesilmiş. E, olayın özeti bu. E, benim için iyi tarafından bakarsak, e, yıllardır görüşmediğim arkadaşlarımla e, güzel muhabbetlerde bulundum. E, çok eğlenceliydi e, tekrar onlarla görüşmek.